Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Yeni bir hayatın hikayesinin birinci sezon onuncu bölüm, yani sezon finaline hoş geldiniz. Ee, evet. Sezon finali ikinci sezonda e, hafta gelir, bir ya da iki haftada iki haftaya gelir. Şimdi başlayalım. Anladın mı Yeşilli? Anladım Yüce Usta. Arkadaşlarımı götürüp iyi yapacağız. Şimdi sen diğerlerine bak. Ben bunları götürürüm. Nasıl gideceğim? Seni ben ısınırım. Ya da sen gel. Seni o arada bırakayım. Araba mı bu git bırakacaksın? He, arabayız biz. Ah. Em, diğeri nerede? Ben ne bileyim, ağzımın içindedir galiba. Benimle dalga geçme, döverim seni. Tamam tamam. Ağla şunu. O ne lan? Ana ayak kimin ayağı? Diğerinin ayağı kimin olacak? Benim mi ayağım olacak? Aa, İşin bitti Yüce Usta. Eyvah. Bir şey geliyor. Yatmam lazım. Ah. Benim öldüğümü zannediyorsun Yüce Usta ama ben ölmem. Ee, o ne lan? O ne be? Ah, anam. Ah! Az çarpabilir. Ah. Ana, normal konuşmaya çökmüşüm be. Geliyorum Yüce Usta. Hepinizi öldüreceğim. Yah yah ya. Gelin buraya. Oh! O ses neydi be? Ben ne bileyim. Neyse. Götürüyorum o zaman. Gel de bana sarıl. Niye sarılayım artık? Sen yanımızda dur da.
Aa! Ah! Havada niye bıraktın? Yere bıraksaydın bari. Eh. Bunlar neden ölmüş? What? Hı? Katili burada. Onlar da orada. Nasıl koptu direkt? Bakayım. Yeşilli. Banan arkana bak. O ses. Hı? Sen de kimsin? Seni donduracak kişi. Ha ha ha. Nasıl espriydi? Senin işini bitirdim ben. Nitroksin içmişsin. Ben nasıl yeneceksin? Yenebilirim. Hi ya. Aa. Ah. Al bakalım. Hı. Ah. Canını acı diyorsun. Canımı acımıyor. Al bakalım. Aa. Ah, ayağımı kırdım senin yüzünden be. Ah. İşini bitireceğim. Gel, bitirebiliyorsan bitir. Aa, seni donduracağım. Aa, ah, hayır. Anam, çarptım ama ölmedim ha. Benim ayağıma çarptı. Gelin buraya. O ne lan? Gel bakalım. Of. Acıdı. Ih. Ah. Ih. Ah. İşin bitti artık. Ah. Benim işimi senin işin mi? Senin ismin işin de bitti. Seni öldüreceğim artık ya. Dondurabilirsem donduracağım. Hı. Ah. Ne oldu bu az önce? Ben ne bileyim ne oldu.
İşini bitireceğim kötü. Uh. Ah. İşin bitti artık. O ne? Ay, ayağım gitti lan. Senin işini bitireceğim. Asla. Ben senin işini bitireceğim. Yeşilli. Ya. Ah. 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 Al bakalım. Anam, senin işini ben bitireceğim. Kendi ellerimle. Senin işini ben bitirmeyeyim. Aynen. Bitirler işini he. Senin işini bitireceğim yeşilli. Ah, ne oldu bana ya? Ah, ne oldu bana az önce? Bilmiyorum. En son donmuştuk. Onun sonra hatırlamıyorum gerisini. Vaa! Ne oldu be? Cuu. Ah. Ee, kızlar? Ne kızları, öldü lan onlar. Arkana baksan öldü mü ölmedi mi görürsün. Ay vay yedik. Hı? Sen! Sen bizi donduran kişisin. O sana hatırlamıyorum. Ne oldu bize? Öldünüz, ne oldu da? Hmm. Ah. Yeşilli. Ne? Hmm. Git bakalım, görüşürüz. Aa. İyi misiniz? İyisiniz. Bıçak battı ayağıma. Ah.
Eh, Yeşilli sana bir şey diyecekmiş. Yeşilli ne? Ya diyorum ki Kapli sana bir şey diyecekmiş. E, elmalı. He. Senin haberin nerede oldu? Diğer elmalı söyledi bana. Ne? Ben ona terbiye vermiştim. Sanırım vermedin daha. Elmalı. Ayva yedik, hayırlı olsun. El Fatiha okuyalım senin için. Dalga geçme. Senin işini bitireceğim. Ya tamam. Sakin olun. Sen neden böylesin? Yeni forma kavuştuğum için böyleyim. Ha, tamam. Ve diğerleri ne oldu acaba? Arkanda kim? Kim? Kötü adam. Kötü adam mı? Benim arkamda hayatta olamaz. E, selamun aleyküm. Aleyküm selam. Ne oldu? Şaşı şaşı bakıyorsun. E, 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 eyvah yedik. Eyvah mı? Sen donan adam. Yani e, yani şey vardı ya, attın aşağı. Onu niye attın? Aa! Ah! Ih! Ih! Bunun için attım. Neden attım biliyor musun? Neden? Canım istedi. Aa! Ih! Aa! Hadi havalar nasıl? Allah Allah. Nereye gitti be? Havaya uçtu havaya. Aa, parçaları düşüyor. Yıldız düşüyor. Yıldız toplayın. Dalga geçme, komik bile değil. Heh, bence komik.
Bu neydi kız? Ah. Ya. Şeyimi kırdılar ya. Kırdılar mı? Benimkini kırmadılar iyi ki. Hı. Ost, şaka yaptım, şaka şaka. Elmalı, ben sana ne dedim? Söyleme dem- demiştim. E ne oldu? Hayır. Heh. Git be. Sen yeşilliğe aşık değil misin? Git ona. Elmalı. Oh, tamam tamam, aşık değilsin. Ne? Elmalı ne dedin az önce? Ben bir şey demedim. Diğerine diyorum. Ya bu kapli senin ho ağzımı niye kapatıyorum? Söyleme diyorum, söyleme. Anlamıyor musun? Neyse. Yüce Usta'yı çağırmamız lazım ama. Bir saniye. Yüce Usta'yı çağırmamız lazım ama. Tamam da istediğine yer batır. Batırayım mı? İşte bu. İyileştim. Artık güçlüyüm. Ne oldu be? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye olmadı. Neyse, Yüce Usta'yı çağırmamız lazım da. Ne yapacağız? Arkana bak. Yeşille. Arkana bak. Yeşille.
Eyvah yedik. Ne yedik? Ayva ayva. Ayva sağlıklı ya. E, robot. Yüzosta'nın öldürdüğü robot. Ölmemiş miydin? O şişe kafalı beni aldı, iyileştirdi. İşini bitirmem için getirdi beni. O geldi, ondan sonra ben geldim. Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun. Ne saçmalıyorsun be? Aa, benim ekrana vurunca sinirlenince biniyorum değil mi? Aa, senin işini bitireceğim. Hepsini öldüreceğim. Hepinizi. Ah, belim ağrımadı. Ayağımı kırdım senin yüzünden. Gel buraya. Sen beni aha yakalarsın. Aha ne yedim. Aa. Söylemeyeceksin, tamam mı? Tamam tamam. Sen geriye git. Söylemeyeceksin. Yoksa öldüreceğim seni. Tamam kızım, tamam. Ah. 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 Ne yaptın? Yüzümü neden kanattın? Ders olsun, ders, ders. Ders olsun dedim. Oldu. Oldu mu? Neyse. Yeşilli uçuyor. Uçuyor mu? Nasıl? <gasps> Eyvah. Ne oldu? Ne oldu be? Şeye bak şeye. Ne ne? Arkana bak. <gasps> Eyvah. Neredeler? Robot dönmüş ve yeşilli dönmüş ileride. Ölmüş ileride. Evet ya. Ne yapacağız ki?
Eh. Yüce Usta? Diğerleri? Siz kötü olmamış mıydınız? Evet, kötü olmuştuk ve Yüce Usta sayesinde iyi yap, iyi olduk. Tamam da bir sorunumuz var. Ne? Ne oldu? Yeşilli nerede? Elmalı. Karşıda ve öldü. Kırmızı robot geldi senin öldürdüğün. Ondan sonra size kafalını, size kafalının oraya ona iyileştirmesi ve şey olması. Ne? Ondan sonra savaştılar, aşağı atladılar. Robot aşağı düştü. Yeşilli de ileri gitti. Öldüler galiba. Robotlu ölmüştür. Yeşilliğe bakacağım. Siz bekleyin beni. Ya! Şu donduran adamı da söyleyecektim de söyleyemedim. Donduran adamı söyleseydim bari. Donduran adam mı? Hayır, düşüyorum. Ah! Ah, ölümsüzüm tabii. Ölümsüzüm ben. Neyse. Yeşilli? Yeşilli ölmüş. Evet. Ama bu şey değil mi? Donduran adam. Ben biliyorum. Kötülerin yeni üyesi. Dondurma özelliği var. Bu da ölmüş be. Neyse, yeşilliği canlandırayım. Ne oldu bana ya? Ne oldu mu var? Biz geldik. Hadi. Aa, sizi öldüreceğim iyiler. Ah, ah. Siyah adamın parçasını bulamazsınız. Çünkü biz sakladık. <laughs> Hı? Ne oldu? Geldik evet. Evet. Geldik. Ve donduran adam da. Ve donduran adam da ölmüş. Neyse ondan kurtulduk. Ben öldürdüm. Ama hala siyah adamın parçasını bulamadık. Nasıl? Nasıl bulamazsın be? Ne oldu ki bulamadın? Ya siyahlının şeyini bulamadık ya. Bunlar kafasını ben çarparken saniye çarptılar ya, attılar. Evet. Ve bulamıyoruz. Bulamıyorum yani. Ya onlar aldı, bir yere götürdü. Onlar alıp sakladı ya da parçalandı. Yok oldu zaten. Yok oldu galiba. Yüce Usta, senin sihirli güçlerin var. Arasana. Evet. Evet arasana. Bul. Doğru ya, aklıma onu nasıl deme gelmedi ya. Bekleyin, arayacağım. Asla atlamam lazım. Adam intihar etti. Helal olsun adama. Çık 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 çık. Ne yapıyorsun? Para sesi geliyor. Oh, para mı var sende? Aman neyse. Şey Yeşilli, sana bir şey diyebilir miyim? Hadi kızım, diyebilirsin. Çiçeklerimi topladım ve diyeceğim. Ne oldu? Gelsene buraya. Geliyorum. Geleyim bari. Geldim. Ne oldu ki? Şey Yeşilli, sana bir şey diyeceğim ama utanıyor musun? Utanma, utanacak bir şey yok ki. Yeşilli. Ee, ee, Yeşilli. Evet. Ya söyle artık. Oğlum ben buraya nasıl geldim ya? Ha buldum. Yeşilli, ben sana buldum buldum. Yüce Usta her şeyin içine ya. Ah ne oldu be, benim ne suçum var? Kaplı bir şey diyecekti. Buldum buldum diye bağırarak geldin ya. Nasıl sesin varsa kuvvetli çıkıyor. Kötülerin mahal mahzenindeymiş. Siyahlının kafası. Ne?
Evet. Buldum. Kötülerin mahzeninde. Tamam da oraya nasıl gideceğiz? Orası bütün kötülerin olduğu yer. Hepimiz gideceğiz tabii. Birimiz gitmeyecek ya. Hepimiz gideceğiz. Orduyla beraber. Bütün kızlar ve ben, sen, diğerleri. Bütün hepsine Nixon, nitroksin verip dalacağız. Tamam mı la? Tamam da Kablo bir şey diyecekti. Hadi be kızım. Yeşilli, ben senin hoşlanıyorum. Bir saniye ya. Bir şey mi dediler? Kabli sana hoşlanıyor. Ne? Evet. Seni ilk gördüğümde aşık oldum. Ciddisin. Evet. Na, na, nasıl be? Arkadaşlar, önemli bir duyuru var. Em, yeni bir hayatın iki, yeni bir hayatın ikinci sezon birinci bölüm haftaya gelir. Yeni sezon, yani ikinci sezon haftaya gelebilir. Ya bu hafta ya bu haftaya da öbür haftaya gelebilir. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay.